Aydın'ın Kemer mahallesinde Mustafa abiyle tanıştım.
Buyur abi.
Çok değerli gerçekten de, mis gibi ayranını ikram etti.
Teşekkür ederim
otuz yedi dereceleri bulduğu şu günlerde gerçekten çok güzel. Yol kenarında güzel bir e, çay, tost, ayran, köfte mekanı var.
Köfte.
Kendisinden kısa bir bilgi alalım. Buyur Mustafa abi.
Vallahi abi, eee, yani sağ olsun gelen geçen köylümüz geliyor. Tostumuz, kaşarlı sucuklu köftemiz, ciğer kavurma, tavuk tantuni. Bunları yapıyoruz. Yani elimizden geldiğince geleni memnun etmeye çalışıyoruz. Çayımız, kahvemiz ikram. Ona ücret almıyoruz zaten. Yani e, her zaman beklerim yani.
Burası tam olarak neresi? Ee, yani gelmek isteyenler için ne dersin?
Abi, burası Kemer Mahallesi'nden e, Üç Gözlere Trales'e çıkacaksınız.
Nasıl bulabilirler?
E, çıkarken sol tarafta. Sevgi Aparatif.
Hmm, çok güzel. Sevgi Aparatif. Ee, böyle zeytin ağacının gölgesinde harika bir yer. Gerçekten de. Ee, ayranı ikram etti.
Bekleriz.
Çok güzel. Mis gibi. Herkese tavsiye ederim. Böyle bakalım. Ee, zeytin ağaçları. İleride hayvanlar var. Ee, zeytinler olgunlaşma e, aşamasında, henüz daha olgunlaşmamış. Herkesi buraya bekleriz. Teşekkürler. Mustafa abi incir ikram ediyor. Sağ olsun. Daha yeni dalından koparılmış.
Abi, dalından.
Teşekkürler. Ee, kısaca tezgahını da göstermek istiyorum. Böyle burada rahmetli Müslüm Baba, Orhan Baba güzel e, kendince kendine göre bir güzel buraya köşe yapmış. Vay be. İşte mutluluk bu yani. Değil mi?
Yani abi, seviyorum ya bu işi, severek yapıyorum yani gerçekten. Yani hani e, çok para kazanma değil. Hani bir ne bileyim yıllardır otuz iki senedir bu işi yapıyorum.
Maşallah.
Yani hani severek yapıyorum yani işimi.
Mustafa abi kaç yaşındasın?
Abi kırk iki. Allah ömür verirse.
Çocuk var mı?
E, var bir kızım var. Ellerinizden öpen.
E, çok güzel. Nerede? Okuyor mu?
O annesinin yanında şu anda.
Hı hı.
Tatil yapıyor, geziyor, dolaşıyor işte.
Çok güzel.
Nasipse bir güne gelecek yanıma.
Çok güzel. Ee, açıkçası Mustafa abinin mekanını öğrendik artık. Bundan sonra buradayız.
Beklerim her zaman.
Gerçekten harika yani. Ben bayıldım. Şöyle görüşmek üzere herkese iyi günler.